Bedir Savaşı, İslam tarihinin dönüm noktalarından biridir. Bu savaş sadece iki ordunun çarpışması değil, adaletle zulmün, imanla inkarın, sabırla kibirin karşı karşıya geldiği bir gündür. Bu savaşın sonuçları hem Müslüman toplumun geleceğini hem de tüm insanlık tarihini derinden etkilemiştir. Olay, hicretin ikinci yılında, yani Medine döneminin henüz başlarında başlar. Müminler, yıllar boyu Mekke'de zulüm görmüş, evlerinden edilmiş, malları gasp edilmişti. Allah Resulü Hazreti Muhammed, Medine'ye hicret ettikten sonra Müslüman toplum yavaş yavaş güçlenmeye başlamıştı. Ancak Mekke'nin müşrik liderleri bu yükselişi durdurmak için fırsat kolluyordu. Kureyş'in zengin liderlerinden Ebu Süfyan, Şam'dan Mekke'ye doğru büyük bir ticaret kervanı ile dönüyordu. Bu kervan, Müslümanların Mekke'de bırakmak zorunda kaldığı mallardan elde edilmiş servetlerle doluydu. Müslümanların da hakkı olan bu mallar, yıllardır zulmün kaynağı olmuştu. Bu haber Allah Resulüne ulaşınca bir sefere çıkma kararı aldı. Ama henüz ortada bir savaş beklentisi yoktu. Amaç, zulümle ellerinden alınmış malların geri kazanılmasıydı. Bu nedenle yola çıkan Müslümanlar sadece hafif teçhizatla gelmişti. Yanlarında sadece 2 at ve 70 kadar deve vardı. Bir deveye 3 kişi sırayla biniyor, yürüyenler yoruldukça bineğe geçiyorlardı. Allah Resulü bile bir deveyi Hazreti Ali ve Mersed bin Ebi Mersed ile dönüşümlü kullanıyordu. Ashab bu duruma çok üzülünce Resulullah şöyle buyurdu. Siz yürümekte benden daha güçlü değilsiniz. Sevap kazanmakta da sizden daha muhtaç değilim. Bu söz, ordunun nasıl bir ruh haliyle yola çıktığını açıkça gösteriyordu. Ebu Süfyan, kervanın takip edildiğini haber alınca hemen Mekke'ye haber gönderdi. Kervan tehlikede, yardım edin. Bunun üzerine Mekke'nin önde gelenleri geniş bir ordu hazırladı. Neredeyse 1000 kişilik bu ordu, en iyi savaşçıları, en iyi silahları ve Mekke'nin gururunu temsil ediyordu. Kervanın tehlikeden kurtulduğu haberini sonradan almalarına rağmen geri dönmediler. Çünkü asıl amaçları Müslümanları tamamen ortadan kaldırmaktı. Bu gerçek, Bedir'e doğru ilerlerken savaşın kaçınılmaz olduğunun işaretini taşıyordu. Müslümanlar Bedir yakınlarında konakladığında müşrik ordusunun yaklaştığı haberi geldi.
Artık bir çatışma kaçınılmazdı. Allah Resulü sahabeyi topladı ve durumu konuştu. Ensar ve muhacirler söz alarak şöyle dediler. Ya Resulallah, sen denize girsen biz de sana uyarız. Emret, çekinmeden savaşırız. Bu sözler Müslümanların birliği ve adanmışlığının en güzel göstergesiydi. Bedir, kuyuların bulunduğu bir bölgeydi. Harp stratejisi açısından su kaynaklarını tutmak çok önemliydi. Hazreti Hubab bin Münzir, Resulullah'a gelip saygıyla şöyle söyledi. Ya Resulallah, buraya yerleşmek ilahi bir emir mi yoksa bir savaş taktiği mi? Resulullah bunun taktik amaçlı olduğunu söyleyince Hubab şu öneride bulundu. Düşmana en yakın kuyuları tutalım, geri kalan kuyuları kapatalım. Böylece suya sadece biz ulaşırız. Resulullah bu görüşü kabul etti. Bu, Bedir zaferine giden en önemli adımlardan biriydi. Bedir gecesi Müslümanlar için dua ve teslimiyetle geçti. Resulullah sabaha kadar ellerini kaldırarak, Allah'ım, eğer şu topluluk yok olursa yeryüzünde sana ibadet edecek kimse kalmaz diye dua etti. Hazreti Ebu Bekir, Resulullah'ın yanına gelip onu teselli etti. Ya Resulallah, Rabbin sana kesin olarak yardım edecektir. O gece Müslümanlara hafif bir uyku hali verildi. Kur'an bu anı şöyle anlatır. Allah sizi güven vermesi için hafif bir uykuya daldırdı. Üzerinize gökten su indirerek sizi temizledi, şeytanın vesvesesini giderdi ve kalplerinizi sağlamlaştırdı. Enfal Suresi 11 savaş sabahında müşrik ordusu görkemli bir şekilde tepeleri doldurmuştu. Müslümanlar ise sadece 313 kişiydi. Ama ruhları güçlü, kalpleri imanla doluydu. Savaş başlamadan önce müşriklerden Utbe, Şeybe ve Velid öne çıktı. Müslümanlardan karşılarına 3 kişi istediler. Hazreti Hamza, Hazreti Ali ve Ubeyde bin Haris meydana çıktılar. Bu mübarek düelloda Hazreti Hamza ve Hazreti Ali düşmanlarını etkili şekilde alt etti. Ubeyde ise ağır yaralandı. Bu düello savaşın ruhunu belirleyen ilk anlardan biriydi. Savaşın yoğun anlarında Allah Resulü bir avuç toprak alıp müşriklerin üzerine savurdu ve Allah'tan yardım diledi. Kur'an bu olayı şöyle anlatır. Attığın zaman sen atmadın, Allah attı. Enfal 17 bu ayet, Bedir'in sadece bir askeri mücadele değil, ilahi destekle gerçekleşen bir zafer olduğunu açıkça gösterir. Savaşın en çetin anlarında Resulullah şöyle dua etti. Allah'ım bize söz verdiğin yardımı indir.
Kur'an'da bu yardım şöyle anlatılır. Rabbin meleklere, ben sizinle birlikteyim, iman edenlere destek olun diye vahyediyordu. Enfal 12 birçok sahabi, savaş sırasında bembeyaz elbiseli atlı varlıkların düşman safında korku oluşturduğunu görmüştür. Sahih hadislerde sahabilerin, onun kafasını birinin vurduğunu gördüm ama vuran ben değildim şeklindeki ifadeleri bu desteğin bir işaretidir. Saatler içinde müşrik ordusu paniğe kapıldı ve geri çekilmeye başladı. Kureyş'in önde gelen isimlerinin çoğu öldürüldü veya esir edildi. Bedir bir zaferle sonuçlanmıştı. Bu zafer sayı üstünlüğüyle değil, iman, sabır, birlik ve Allah'a tevekkül ile kazanılmıştı. Kur'an bu gerçeği şöyle ifade eder. Andolsun Bedir'de siz güçsüz bir topluluk olduğunuz halde Allah size yardım etti. Ali İmran 123. Savaşın ardından Müslümanlar 70 kadar müşrik esir almıştı. Resulullah esirlere iyi davranılmasını emretti. Hatta sahabiler ekmeği esirlere, hurmayı kendilerine ayıracak kadar ince bir merhamet göstermiştir. Bu olay, esirlere yapılan davranışın dünyadaki en yüksek merhamet örneklerinden biri olarak tarihe geçmiştir. Bedir Zaferi Mekke'de büyük bir şok etkisi yarattı. Çünkü Kureyş'in en güçlü isimleri bu savaşta ölmüş ya da esir edilmişti. Mekke benzeri görülmemiş bir kayıpla sarsılmıştı. Medine'de ise Müslüman toplum büyük bir sevinç yaşadı. Bu zafer onların özgüvenini, birliklerini ve Allah'a olan güvenlerini daha da pekiştirdi. Bedir'in sonuçları sadece savaş meydanıyla sınırlı kalmadı. İslam devleti artık tanınan bir güç haline geldi. Müslümanların Medine'deki itibarı arttı. Müşriklerin korkusu ve baskısı kırıldı. Birçok insan İslam'ı doğru bir güç ve adalet dini olarak görmeye başladı. Savaşın ardından indirilen Enfal suresi, İslam'ın savaş ahlakını düzenledi. Bedir'in her aşaması, ilahi mesajın nasıl korunup desteklendiğini gösteren büyük bir ibrettir. Bedir Savaşı, Müslümanların sayıca az oldukları halde nasıl büyük bir inanç ve kararlılıkla mücadele ettiklerinin sembolüdür. Bu savaş, sadece o günün değil, tüm insanlık tarihinin kaderini değiştirmiştir. Çünkü o gün, mazlumlar için umut, zalimler için bir uyarı vardı. Ve Allah, vaat ettiği gibi müminlere yardım etmişti. Bu tür içeriklerin devamı için kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.